Türkiye'de son yılların önemli sorunlarından bir tanesi bu barınma konusu. Gerek farklı gerekçelerle de olsa işte ev fiyatlarının gelmiş olduğu nokta, buna bağlı olarak kira rayiçlerindeki çok hızla yaşanan yükseliş toplumun her kesiminden bir sesin yükselmesine neden oldu.
Hı hı.
Artık yani pek çok arkadaşımız şu anda kaç kişi varız bilmiyorum ama Türkiye'nin farklı yerlerinde de vardır. Biraz vallahi çok da sevinirim bu arada yazarlarsa. Hani yaşadıkları şehirlerde biraz eli yüzü düzgün yaşanabilir bir e, ev kirasının kaç para olduğunu şey yaparlarsa, yazarlarsa çok sevinirim. Ve dolayısıyla sertifikası Park Mavera üç projesinde denenmiş İstanbul'da Kayabaşı bölgesinde. Ama açıkçası hani matematik olarak elimde bir şey yok. E, sorunu cevaplamamış gibi olmayayım. Hani o dönemki işte ne kadar para kazandı ne oldu ama başarılı bir proje olduğunu ve projeye katılanların hallerinden memnun olduğuna ilişkin bir genel izlenim var. Şunu da söyleyeyim bu arada. E, o günün gayrimenkul piyasasıyla bugünün gayrimenkul piyasası da aynı değil. Arz açısından da talep açısından. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. Toplu Konut İdaresi ile Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı İşbirliği'nde bir gayrimenkul sertifikası ihracı gerçekleştirilecek. dört sekiz Ağustos tarihleri arasında talep toplanıyor ve on bir Ağustos itibariyle işlem görmeye başlayacak. Aslında bildiğiniz, çok basite indirgemek üzere söyleyeyim bunu. Borsada işlem gören bir hisse senedinden farkı yok aslında. Yani alıp satabileceğiniz, zarar edebileceğiniz, kar edebileceğiniz bir şey. Bu şu anda bu uygulama İstanbul Başakşehir'deki Damla Kent Evleri projesi için yapılıyor. Projenin kapsamında e, Volkan Bey biliyorum. <laughs> e, projenin kapsamında beş bin üç yüz yirmi beş konut yapılacak. İlk etap için bu gayrimenkul sertifikası ihracı yapılıyor ve bu beş bin üç yüz yirmi beş konutunda bin beş yüz kırkı ilk turda yapılacak. E, niyet şu, bir Ekim iki bin yirmi beşte inşaata kazma vurulacak, başlayacak. dört Şubat iki bin yirmi dokuzda da bitmesi öngörülüyor. Peki bu ne işe yarayacak? yedi lira elli dokuz kuruştan işlem görmeye başlayacak. Yani halka arz edilecek. Sonrasında işlem sırası açılacak ve ne derler? Fiyat oluşacak piyasada. Şu anda burası belli değil. Yani teknik bir şey çünkü bu. Her ev için denecek ki şu kadar sertifika biriktirirsen, toplarsan bu ev sahibi olabilirsin.